Merhabalar. Son günlerde yaşanan sahte Dinamobet sitelerinin birçok üyemizi mağdur ettiğini duyuyoruz. Sahte site mağduriyetleri en çok Google'da yapılan aramalar sonucunda ortaya çıkıyor. Dinamobet sitesi Google'da reklam çalışması yapmaz. Google aramalarında reklam yazan siteler sahtedir. Ayrıca adres kısmında farklı bir işaret ya da Dinamobet kelimesinde fazla harf görürseniz sitenin sahte olduğunu anlayabilirsiniz. Bu sitelere giriş yapmayınız, şifre, e-posta, kullanıcı adı bilgilerinizi vermeyiniz. Bahis firmaları belirli oranın üstünde bonus teklifi yapmaz. Dinamobet bahis sitesindeki en yüksek bonus oranı yüzde yirmi beş olarak belirlenmiştir. Eğer giriş yaptığınız sitede yüzde yüz, yüzde beş yüz gibi bonus teklifleri görüyorsanız o siteyi terk etmelisiniz. Bu sitelere giriş yapmayınız, üye olmaya çalışmayınız, T C kimlik no gibi kişisel bilgilerinizi sahte sitelere yazmayınız. Dinamobet iletişim kanallarından sohbet başlatmaz, bonus teklifi sunmaz, para yatırmanızı talep etmez. Dinamobet iletişim kanalları sadece sizin taleplerinize cevap verir. Kesinlikle WhatsApp numaralarından gelen bonus tekliflerini dikkate almayınız. Gerçek Dinamobet'e giriş yaptığınızda sistem önceden kaydettiğiniz telefon numaranızın ilk kısmını size gösterir. Son dört hanesini sizden tamamlamanızı ister. Bu işlem bilgilerinizi ele geçiren kişilerin hesabınıza erişmesini engellemek içindir. Sahte siteler bilgilerinize sahip olmadığı için her cevabı onaylar ve bilgileriniz bu kişiler tarafından ele geçirilmiş olur. Kayıt esnasında verdiğiniz telefon numaranız kullanım dışıysa veya hatırlamıyorsanız canlı destek ekibinden aranma talep ediniz. Dinamobet bahis sitelerine ait güncel giriş adreslerini almak için ekranda gördüğünüz sosyal medya hesaplarını, WhatsApp ve Telegram destek hat numaralarını kaydediniz. Elinizde olan güncel giriş adreslerini muhakkak bu iletişim kanallarından doğrulatınız.